Özlemek diye bir şey var sol yanımda ve buna engel olamıyorum. Ne göğsümden söküp atabiliyorum bu duyguyu, ne de onunla yaşamaya alışabiliyorum. Bir yanım iyi oldu gitti diyor, bir yanım hala kabullenemiyor. Ben ne yapacağımı bilemiyorum. Gülen yüzler dağıtıyorum etrafa. İçimdeki ağrıyı bir tek kendime saklıyorum kötü bir söz ederler diye ben senin acını bile biriyle paylaşmaya korkuyorum. Biliyorum değmezsin. Biliyorum dönmezsin de zaten. Ama seni hala seviyorum. Bunun nasıl acıttığını bilemezsin. Ötelerden bir ses geldi. Efkar efkar vururu dile. Yağmur oldu. Döndü sele var Ötelerden bir ses geldi Efkar efkar vurdu dile Yağmur oldu döndü sele var. Boşuna, Boşuna Derdi varsa ağlar insan derdinle Piro derdinle Piro derdinle Piro derdinle Derdinle Piro derdinle Piro derdinle Piro derdinle derdin Aslında beni sevmemen mühim değil. Yemin ederim geçtim bütün bunları. Bana en çok ne dokunuyor biliyor musun? Hayatımda ilk defa birine güvenmişken, birini ilk defa bu kadar çok sevmişken kaybediyorum. Sence bu adil mi? Bence değil. Hem de hiç değil. Şimdi nereye uzansam, tutar bir dal bulamadığım uçurumun gövdesindeyim. Elimi tut diye bağırıyorum. Duymak istemiyorsun. Nasip değilmiş mi diyeyim? Hayırlısı böyle miymiş? Ne olur içimdeki yangını affedebilecek bir şey söyle bana. Ben bulamıyorum. Avutmuyor beni hiçbir cümle. Ağrım dinmiyor. Sızım geçmiyor. Sana söyleyemediğim her özledim cümlesi için bin kere ölüyorum. Bin kere diri diri gömüyorlar beni. Ama bu sondu. Bu kez kendi ellerimle ört beni Ben bir daha derman, özlemem seni Ben bir daha derman, özlemem seni, derman, tene. Daha özlemem seni. Dar Çeyizi var yazması var Derman derman sürdü tene Yastığında dar ten Boşuna ağlar mı insan? Derdi varsa ağlar insan. derdinle ne? Piro derdin ne? Piro derdin ne? Piro derdinle ne? Derdin ne? Derdin ne? Piro derdin ne? Bir ol derdinle